Abone olup like attıysan geçiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi ne yapacağız? Ee, kendimizi nasıl arkadaşlar alırız? Evet, geçelim. İlk başta yapmamız gerekenler telefona girmek. Telefondan da arkadaş ismimi göstermeni istiyorsan abone olup like at ve kodumu. Evet arkadaşlar, buraya yazacağız. Buradan bakabilirsin. Abone olup like attın değil mi? O yüzden göstermedim. Neyse, buraya kendinizi, adınızı ve kodunuzu yazıyorsunuz. Ondan sonra ara diyorsunuz. Böyle bir sürü istek atabilirsiniz. İstediğiniz kadar, o kadar arkadaş oluyor. Ondan sonra işte şimdi arkadaş isteklerinden merhaba, benim arkadaşım olmak ister misiniz? Bir sürü kez kabul ediyoruz. İşte ondan sonra da arkadaşlarıma gireceğiz. Biraz tamam, arkadaşlarımda bakın bir sürü ben varım. <laughs> Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutma. Tamam mı? Bye bye. Abone olup like